Allah da kabul edilmek mecburiyetindedir. Bizler bu makamda ruhun varlığına ait delilleri beyan etmeyi uygun görüyoruz. Zira bu ruhu kim yarattı sorusunu kâfire sorabilmek için ilk önce ruhun varlığını ispat etmemiz gerekmektedir. O halde ilk önce ruhun varlığını ispat edelim ve daha sonra da sorumuzu soralım. 1. Hukuk, kardeşlik ve aile gibi kavramlar ancak ruhun varlığını kabulle kaimdir. İsterseniz biraz daha açalım. Bilindiği gibi insan 6 ayda bir bedenindeki bütün hücreleri değiştirmekte, adeta yeni bir insan olmaktadır. Şimdi bir katilin mahkemede hakimin karşısına çıktığını düşünelim. Hakim ona ceza olarak 20 sene hapis vermiş olsun. Bu katil hakime dönerek şöyle dese: Siz bana ceza veremezsiniz. Çünkü cinayeti işleyen ben değilim. Hücrelerimin değişmesiyle ben yeni birisi oldum. Şu andaki cismim masumdur. Bu sözlere karşı hakim ne diyebilir ki? Hiçbir şey. Çünkü o da eski hakim değildir. Bir de kardeşlik ve aile mefhumunu düşünün. Beni dünyaya getiren annemin defalarca maddi bedeni değişikliğe uğradı. Beni dünyaya getirdiği andaki vücudundan geriye hiçbir şey kalmadı. Tamamen değişti. Benim annem maddi cihetiyle beni doğurduktan 6 ay sonra öldü. Eğer ruhun varlığı kabul edilmezse bu çıkmazdan nasıl çıkılır? 2. İnsan bir boşlukta dünyaya gelse ve göz, kulak, el gibi azaları olmasa, uzunluk, yakınlık, büyüklük, küçüklük gibi mefhumları anlayamamakla birlikte kendi varlığından asla şüphe etmez.
Zira göz, kulak ve el gibi azalar insanın dış alemi tanıyabilmesi için gereklidir. Kişi o azalar olmadan dış dünyayı tanıyamaz. Ama kendi varlığından da şüphe etmez. İşte bu durumda kendini bilen varlık ruhtur. 3. İnsan bir işi yaptığında ben yaptım der. Bu ben yaptım sözüyle fiillerini azalarına isnad etmez. Yani ben yaptım derken elim yazdı, ayağım koştu, kulağım işitti gibi manaları kastetmez. O halde insanın ben yaptım sözüyle kastettiği ben nedir? İnsan ben demekle nefs-i natıkasını yani ruhunu kasteder. Benim kalemim dediğinde o ben ruhtur. 4. Maddenin tabiatında irade ve seçebilme yeteneği yoktur. Halbuki insanda nihayetsiz iradi hareketler vardır. Eğer insan sadece maddi bir varlık olsaydı, insanda iradenin olmaması gerekirdi. Çünkü maddede irade yoktur. O halde bu iradi hareketlerin sahibi madde olamayacağına göre ruh olmalıdır. Demek insandaki irade ruhun varlığına açık bir delildir. 5. Maddenin tabiatında irade olmadığı gibi işitmek, görmek, tatmak, hissetmek gibi diğer sıfatlar da yoktur.
Eğer insan ruhu olmayan maddi bir varlık olsaydı, o halde mezkûr sıfatların insanda bulunmaması gerekmekteydi. Madem vardır, o halde insan sadece maddeden yapılmış bir varlık değildir. Onun bir ruhu vardır ve bu sıfatlar da ruhun sıfatlarıdır. 6. Beyin açılarak parmağı oynatmakla görevli sinire tembih yapılsa, parmak hareket eder. Fakat asla bir düğmeyi ilikleyemez. Çünkü düğmeyi iliklemek kompleks bir harekettir ve hiçbir siniri tahrik etmekle bu fiil gerçekleşmez. O halde sorumuz şu: Parmağa düğmeyi iliklettiren beyin değilse nedir? Elbette ruhtur. 7. Maddenin hareket edebilmesi için ona maddi bir temas gerekmektedir. Maddi bir temas olmaksızın maddenin hareketi mümkün değildir. Halbuki televizyon seyreden bir insan güler, ağlar, korkar, heyecanlanır ve hakeza. Acaba gülen veya ağlayan madde midir? Elbette hayır. Çünkü maddi bir temas gerçekleşmedi. Öyleyse bu fiiller kime aittir? Elbette ruha. 8. Bir insanı ölmeden tarttık, 70 kilogram geldi. Öldükten sonra tarttık, yine 70 kilogram. Acaba bu insandan ne çıktı ki güler, koşar ve konuşur bir haldeyken birden cansız bir hale geldi? Elbette ruh. Çünkü maddi bir kayıp olmadığı tartı işlemiyle ispat edildi.